Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle yine bilindiği gibi Clash Royale çekeceğim. Hemen e, lafı fazla uzatmadan maça geçelim. Şöyle bakayım. Domuz binicisi var. Evet, o domuz binicisini izleyelim arkadaşlar. Golem de varmış arkadaşlar. Bunu izleyelim arkadaşlar. Evet, devi attı. Galiba Johnson oynamıyor. Evet arkadaşlar, Johnson oyundan çıktı. Azıcık hızlandırdım arkadaşlar. Johnson oyundan çıktı galiba arkadaşlar. İnternet bağlantısı gitmiştir belki. Ve Raven kazandı arkadaşlar. Raven kazandı. Şimdi diğer bizim bizim savaşta.
Böyle bol şanslar. Şuradan yollayayım. O balon çok işe yarıyor arkadaşlar. Yavru ejder gönderelim. Ardından bu. O dev atmış, hiç görmedim arkadaşlar. Devle şunu şöyle engelleyebilirsek. Çok kötü oldu bu arkadaşlar. Çok kötü. Bir de oradan minyonlar da geliyor. Dondu arkadaşlar. Ve aldık arkadaşlar. İlk savaşı kolayca aldık arkadaşlar. Geçelim hemen. Böyle açmaya başlayalım. Bakarsınız belki sizin için sandık açabilirim. Böyle bol şans diyelim. Ay ben neden bombacı yolladım arkadaşlar?
Evet arkadaşlar ve Valkyrie çıktı bir tane. Valkyrie çıkmasa da iyiydi arkadaşlar. Bir tane bombacı ile prensi alırlar onlar. Bir tane de balon. Hadi. Çok kötü ya. yüz kaldı arkadaşlar, yüz kaldı. Eyvah, orada prensi görmemişim. Arkadaşlar elli dokuz kaldı arkadaşlar. Başarılar diyelim. Kaybettik arkadaşlar. Maalesef. Şöyle bakalım arkadaşlar. Evet. Ee, açalım arkadaşlar. Dondu arkadaşlar. Dondu galiba. Evet arkadaşlar. Donmasın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Evet, açıyoruz. Okçu, okçular, şövalye. Aa, alamıyormuşuz arkadaşlar. Kart isteyelim. Buradan en işime yarayan Pekka olur arkadaşlar. Bugün e, bakayım kaç e, dört seviye olur muyuz ki? E, hangisini yükseltsem ki arkadaşlar? Şunları da bekliyorum arkadaşlar. Belki çıkar e, diye. Pardon arkadaşlar. sekiz diyor. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. E, like atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ne gibi videolar çekmemi istiyorsanız da e, yorum olarak yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Herkese iyi günler.